Bir tutkuya, bir sevdaya kapıldığınızı düşünün ve bunun için 20 yıllık kariyerinizi bir kenara bırakır ve bu tutkunun peşinden koşar mısınız? Koşan, çok da güzel ilklere imza atan bir hanımefendi var efendim. Deniz tutkusu nedeniyle 20 yıllık kariyerinden vazgeçiyor Başak Mireli ve Atlantik Okyanusu'nu yelkenli tekneyle tek başına geçen ilk Türk kadını. Bayılıyoruz ilklere ezber bozanları ağırlamaya, onlarla buluşmaya. Başak Hanımcığım sevgiler, selamlar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok
Nerelerden sesleniyorsunuz bize?
Karayip Adaları, Martinik Adası'nda.
Müthişsiniz. Yani hayaller sanırım orası ama hayatlar bizim için şimdilik buralar gibi gözüküyor. Öncelikle tebrik ediyorum sizi.
Yani çok teşekkür ederim.
Şimdi ben aslında bu hem yelken tutkunuzu merak ediyorum. Önce aslında bununla başlayayım. Bir de bu 20 yıllık kariyeri şöyle bir çırpıda bir kenara atmak bu kadar kolay mı? Böylesi güzel bir sonuç için çok da güzel olmuş değmiş ama yelken tutkunuz, yelken sporcusunuz. Nasıl başladı bu serüven?
Ben çok çocukluk yaşlarında başladım yelken sporuna. Fenerbahçe Yelken Kulübü'nde. Üniversiteyi Ankara'da okurken ben kısa bir ara verdim. Döndüğümde İstanbul Yelken Kulübü'nün lisanslı sporcusu olarak yat kategorisinde yarışmaya başladım. Eğitimlerimi Kanarya Adaları'nda ve İngiltere'de devam ettim. Yelken çok keyifli bir spor. Sadece spor olarak değil, amatör yelkencilik olarak da çok keyifli. Çünkü hem öğrenmek çok yüksek hem de size her zaman yeni fırsatlar, yenilikler sunan çok keyifli bir meşguliyet. Herkese mutlaka biraz ilgisi varsa tavsiye ediyorum. Sonrasında da yani yatlarda yarışırken yavaş yavaş tek başıma denize açılmaya başladım. Bunlar böyle biraz hani kendinizi daha iyi hissedip yavaş yavaş kendinize eklediğiniz detaylar. Çok uzun süre böyle tek başıma yaptığım seyirler oldu ama tabii hayatımın kenarında vardı. Bir noktada ben buna odaklanmak istedim. Sadece yelkene odaklanmak istedim. Ve Yelken Federasyonu Türkiye Turu rekoru çalışmasına başladım. Yaklaşık bir sene sürdü ama maalesef bir teknik arıza dolayısıyla 4. günde bırakmak zorunda kaldım. Bu güzel başarı Atlantik geçişindeymiş. Belki tekrar Türkiye'ye döndüğümde Türkiye turu rekorunu da deneyeceğim.
Evet. Oo, süper. Kısmet Atlantik'eymiş. Bakalım sıradaki yeni rekor ve yeni kısmet nereye? Şimdi peki 20 yıllık bir kariyerden bahsediyoruz. Kurumsal hayatta mıydınız? Nasıl oldu? Bu, ne kadar öncesinden ilgilenseniz de hayatınızı vakfetmek ve adamak başka bir şey. Bir spora ya da bir sanat dalına tamamen ona yönelmek. Bir de bunu anlatır mısınız bize?
Ben ODTÜ mezunuyum. Psikoloji ve sosyoloji okudum ve hep pazarlama alanında çalıştım. Pazarlama, pazarlama iletişimi, kurumsal şirkette, kurumsal iletişim bölümlerinde ya da stratejik pazarlama bölümlerinde daha çok bu konulara odaklı olarak çalıştım. Aslında güzel, başarılı bir kariyerim vardı. Her şeyden önce kariyeri noktalamaya karar verdiğimde tabii ki başta ailem destek oldu. Zor bir karar.
Ne güzel.
Çünkü yıllarınızı zaten o taşları üst üste koyup oraya gelmek için harcıyorsunuz.
Ya.
Sonrasında bir anda kesip atıp ben vazgeçtim bu işten, bütün her şeyi bırakacağım, teknede yaşayacağım ve dünyayı dolaşmaya çıkacağım dediğiniz zaman herkes size kocaman gözlerle bakıyor.
<chuckles>
Ailenin desteği tabii ki çok önemli. Ama biraz da tabii altyapıyı oluşturmak lazım. Yani ben yıllarca aklımda bu planla yaşadım. Günün birinde mutlaka bunu yapacağım. Dolayısıyla altyapıyı buna göre oluşturmam lazım dedim. Biraz ona özen göstermekte fayda var.
Tabii, tabii haklısınız. Peki, bir yolculuk serüveninden bahsedecek olursak, yani evdeki hesap çarşıya uydu mu? Umduğunuz gibi miydi? Beklemediğiniz ya da beklediğiniz ne gibi badireler atlattınız ve böyle bir şeyle karşılaştıysanız da ya ben neden böyle bir şey yaptım sorusunu kendinize bu yolculukta hiç sordunuz mu?
Ya, o çok enteresan. Kendinize ben niye bunu yaptım, acaba dönsem mi diyemeyeceğiniz bir yolculuk bu.
Oh, <chuckles> ne güzel.
Doğa
Dönülmez akşamın ufkundaydınız yani.
Evet, yola çıktıktan sonra maalesef ne kadar başında olursanız olun tekneyle geri dönmek, o yolu geri dönmek mümkün değil. Çünkü dalgalar büyük, rüzgarlar şiddetli. Dolayısıyla bir kere yola çıkınca hep geriye doğru bakmak zorundasınız. Benim tahmin ettiğimden biraz daha benim kaygılı olduğum, bu kaygıyı zaman zaman yönetmek zorunda kalıp zorlandığım bir serüven oldu. Beklediğim, daha önce yaşadığım sıkıntılar oldu. Bunlara gelen problemler oldu ama bunları dediğim gibi hep iletişimle mutlaka çözmek zorundasınız.
Hı hı.
Çözemediğimiz bir sıkıntı varsa da alternatifini yaratmak zorundasınız. Çünkü bu aslında sonunda bir de hayatta kalma mücadelesi.
Tabii. Peki mesela şey mi Başak Hanım, yani iki kişi çıkmakla belki daha farklı kalabalık bir ekiple tek kişi çıkmak arasında çok ciddi farklar vardır diye düşünüyorum. Dezavantajları var şüphesiz, bildiğimiz kadarıyla işin ehli değiliz ama tahmin edebiliyoruz. Avantajları da var mı? Yani o denge nasıl sağlanıyor?
Evet, daha çok tek başına seyirler dezavantajlar üzerine kurulu. Yani şöyle, çok majör bir şey olmasına gerek yok. Ayağınız kaydı, düştünüz ve kolunuzu zedelediniz, kırdınız, kırdınız.
Evet.
Bunlar tabii çok büyük riskler. Bunlara odaklanmamak, mümkün olduğunca zihni bunlardan uzak tutmak lazım. Yalnız olmak bütün dinamikleri değiştiriyor. Çok fazla riski beraberinde getiriyor. Çok fazla sıkıntıyı beraberinde getiriyor ama işin güzel tarafı da yalnız olmakla başlıyor. Çünkü yalnız olabildiğiniz zaman mesela algılarınız inanılmaz değişiyor. Duyularınız gelişiyor. Normalde asla duymayacağınız, hele bizim bu şehir hayatında kulaklarımızı özellikle kapatıp bazen bazı şeyleri duymamaya odaklandığımızın tam tersi, her şeyi duyabildiğiniz, inanılmaz, muhteşem tecrübeler yaşadığınız olaya dönüşüyor okyanusun üzerinde yalnız olmak. Tamam, çok zor ama çok farklı şeyler de yaşıyorsun.
Ne güzel. Peki böyle farklı bir, hani bazen hayatımızda kırılma noktaları olabiliyor ya da birden böyle bana şimdi bir aydınlanma geldi. Belli bir yaştan belli bir olaydan sonra olabiliyor. Okyanusun ortasında tek başına olmak sizde böyle bir farklı perspektif, farklı bir yol açtı mı?
Ben de onu hayal ettim yola çıkarken.
<chuckles> Öyle mi?
Dedim ki 24 saat kendinle yalnız kalacaksın. Kim bilir neler keşfedeceksin kendine dair dedim. Ve günün sonunda keşfettim ki insan 7'sinde neyse <chuckles> geçmişinde de o.
<laughs> Ay, çok tatlısınız.
Ben yaş aldıkça zannediyordum ki biraz daha olgunlaştım.
<laughs> Değişmiyor değil mi o huy?
Biraz <chuckles> Ay, yok hakikaten. Yani, sürekli kendimi, bu içimdeki heyecanı bastırmak için telkin etmek zorunda kaldım. Çünkü şöyle bir şey: Şimdi ben hep risk almayı seven, hızlı gitmeyi seven bir insanım. Bu yolda biraz da dayanıklılığa odaklanmanız gerekiyor. Yol çok uzun. Yani o keyifleri bir kenara koyup güvenli seyre
Değil mi? Ne kadar sürdü bu arada?
24 gün.
24 gün boyunca okyanusun ortasında tek başına.
Evet.
Ne güzel oldu böyle de söyleyince manşet. <laughs>
Yani, hep kendimi o 24 gün boyunca "Aman Başak dikkat et. Bak çok yelken açtın gene. Bir şey bozuldu, eğirtti büktün. Dikkat etmiyorsun böyle şeylere. Hep aklında hızlı gitmek var." Yani anladım ki insan hayatta çok değişmiyor.
Aynı diyorsunuz. Başak Hanımcığım, ben çok teşekkür ediyorum. Başak Mireli bize çok güzel öğretiler sundunuz. Çok güzel şeyler anlattınız. Gerçekten yolunuz açık olsun ama size galiba şöyle demem gerekiyor. Pruvanız neta, dümeniniz via, rüzgarınız kolayına olsun. Oldu mu?
Evet, evet. <chuckles>
Çok teşekkürler. Buraya döndüğünüzde yurda muhakkak stüdyoda da ağırlamak isteriz sizleri. Sevgiler, selamlar Karayip Adaları'na.
Çok Çok teşekkürler.